Herkese merhabalar. Umarım çok güzel bir bayram geçirdiniz ama gündem o kadar <laughs> yoğun ki bir an evvel başlamamız lazım tekrar konularımıza. Dünyanın en önemli gündemi şu an Ukrayna saldırısı sonrası Rusya acaba nasıl bir reaksiyon verecek ve Ukrayna'yı daha ağır bir şekilde vuracak mı veya nükleer savaşa da dönüşebilecek mi? Bu gerçekten herkesin çok bir numaralı konusu. Ancak başından özellikle söyleyeyim, İngiltere ve Almanya'nın, yani Avrupa Birliği'nin de beklediği gibi bir reaksiyon Rusya vermeyecektir. E, ve böyle bir tepki de gelmeyecektir. Çünkü açıkçası Rusya için kurulan bu tuzağı çok net bir şekilde gördüğünden e, daha farklı bir şekilde Avrupa Birliği'ni, İngiltere'yi, Almanya'yı vurmayı tercih edecek Rusya. Stratejik davranmaya çalışacaktır daha doğrusu. Şimdi güncel durumu daha iyi anlamamız açısından yine birkaç e, soru ve cevap şeklinde ilerleyelim. Çünkü durumu daha iyi kavrayabiliyoruz veya en azından ben daha iyi izah edebiliyorum diye düşünüyorum. Öncelikle Merz'in Amerika ziyaretinden bir başlayalım. Alman Başbakanı Friedrich Merz, Trump'la gerçekleşen görüşmesini özellikle Alman basınında olağanüstü başarılı olarak lanse etmeye çalıştı. Ancak gerçekler pek e, öyle de değil. Merz Almanya'ya indiğinde kendisini karşılayan Trump hükümetinden e, üst düzey yetkili de pek olmadı. Bu mesela Alman basında hiç yansımadı. E, bu da kendi içinde zaten e, Trump'ın e, toplantıya karşı, buluşmaya karşı ne kadar e, önemsediğini de gösteriyor. Trump'la görüşmesi her ne kadar diğer liderlerle yaptığı gibi Trump onu küçük düşürmemiş olsa da basının önünde ince ince dalga geçmeyi de ihmal etmedi Trump. Özellikle İkinci Dünya Savaşı ile ilgili. Bu ziyaret Merz için çok önemliydi ve özellikle Avrupa Birliği için de bir takım hedefler koydu ortaya ve o hedeflere de ulaşmak istedi. Özünde Merz görüşmesindeki hedefleri, birincisi Almanya'nın Ukrayna'ya Taurus füzelerini göndermek için onay almak istedi Amerika'dan. Böylelikle savaşı daha da tırmandıracak bir boyuta getirmek istedi. İkincisi Avrupa Birliği üzerinden uygulanan yaptırımları azaltması veya tamamen kaldırılması, kaldırılması istedi Amerika'dan. Üçüncüsü Avrupa Birliği'nin Rusya üzerinden uyguladığı on sekizinci yaptırım paketini de Amerika tarafından destek vermesini istedi. Dördüncüsü Ukrayna'ya Amerikan askerlerinin de gönderilmesini istedi. Yani çok şey uyanık değil mi? <laughs> Ancak Merz bu hedeflerine ulaşamadığı için eli tamamen boş döndü Amerika'dan. O yüzdendir ki kendisi döner dönmez Alman basını o çok muazzam bir başarı elde etti diye propaganda yapmaya başladı. Şimdi Trump Taurus füzelerini onay vermeden Almanya'nın ne Ukrayna'ya sevk edebilir ne de harekete geçirebilir ve Trump bunu onayını e, Amerikan çıkarları gereği asla da vermeyecektir. En azından bugünkü konjonktüre göre vermeyecektir.
Zaten Trump'ın konuşmasında bazen kavga eden iki çocuğu kendi aralarında kavga etmelerine müsaade etmek gerekiyor diye ifade ettiğinde çok net bir şekilde herkes anladı ki Trump daha fazla Rusya ve Ukrayna savaşının arasında müdahil olmayacak. Dolayısıyla Amerika'nın gücü olmadan Avrupa esasında Rusya'ya karşı tamamen savunmasız durumda olduğunu ve Amerika artık Ukrayna Savaşı'nı sonlandırması gerektiğini de yine Merz'in ziyaret, ziyaretiyle bütün dünyaya deklare etmiş oldu. Amerika neden Avrupalıların tarafından değil de Rusya'nın yanında duruyor bir, bu süreç içinde, isterseniz ona da bir bakalım. Şimdi Avrupa ve Amerika'nın çok farklı gündemleri ve gerçekleri var. Yani bunu e, bu süreç içinde çok daha iyi gördük. Yani olaylara bakış açıları da esasında hani gerçekle e, yani fantezi arasında da çok gidip geliyor. Amerika'nın gündemi iyi anlamamız için altı Mayıs tarihinde İstanbul'da gerçekleşen üçüncü Ukrayna-Rusya barış görüşmelerini biraz daha derinlemesine bakmamız gerekiyor. Bu görüşme sonucunda Rusya tarafından paylaşılan esasında bir mıhtıra vardı ve bu mıhtıra Amerika'ya gönderildi. Yani Ukrayna'ya değil. Rusya'nın uzlaşı koşulları içerdi ve bu koşullar yerine getirilmediği takdirde de sonuç nükleer savaşa doğru gidebileceği ihtimali ortaya da koydu. Şimdi Batı ve Türk medyası Rusya'nın bu muhtırasını esasında hiç konuşmadı. Gündeme bile getirmedi. Tam tersi işte saldırıya odaklandılar ve bu saldırı esasında gerçek resmi görmemize de engel oldu. Çünkü Rusya'nın koyduğu ortaya şartlar son derece önemliydi ve esasında bir takım anlaşmalara da, yani tarihsel anlaşmalara dayandı. Rusya çözüm yollarını ikiye ayırdı bu muhtırada. Birincisi barış koşulları, ikincisi nihai anlaşma koşulları. Şimdi öncelikle Rusya Amerika'dan Ukrayna'ya kabul etmesi istediği barış koşullarına bir bakalım. Ukrayna'ya silah sevkiyatının tamamen durdurmasını istedi Rusya. Ukraynalı gençlerin de daha fazla askeri noktalara sevk edilmesinin de durdurulmasını istedi. Yani çünkü gerçekten çok acayip bir kayıpa uğruyor e, Ukraynalı gençler. Batı tarafından daha fazla istihbarat desteğinde sağlanmasını istemedi. Uzlaşı sağlandıktan sonra Ukrayna'nın da yüz gün içinde seçimlere gidilmesini istedi Rusya. Düzenlenecek olan seçimlerde de tüm siyasi partilerin katılmasını istedi yine ve tüm e, siyasi mahkumların da serbest bırakılmasını istedi. Aynı zamanda Ukrayna'da Rus dilin e, kullanılmasındaki uygulanan yasağın da kalkmasını istedi Rusya. Bir de son olarak yirmi Ağustos iki bin yirmi dört tarihinde Rus Ortodoks Kilisesi'nin konulan yasağının da kaldırılmasını istedi. Yani dini ibadette bir serbestiyet getirmek istedi. Şimdi bir de nihai anlaşma koşullarına da bakalım isterseniz. Bu da direkt Amerika'ya yönelik bir çözüm önerisiydi çünkü.
Ukrayna'nın nükleer gücü ve herhangi bir nükleer birliğe üye olmasını e, yasakladı. Yani kesinlikle istemiyor böyle bir şey. Böylece Fransa'nın da önerdiği işte bu nükleer şemsiye altında bütün Avrupa Birliği ülkeler ve bölgede benim altımda toparlanabilir e, önerisi de tamamen gündem dışı kaldı. Ki esasında bin dokuz yüz doksan bir yılında Ukrayna Anayasası'nda belirttiği gibi Ukrayna herhangi bir birliğe veya bloka üye olamaz. Bu Ukrayna Anayasası'nda vardı. Dolayısıyla kendi anayasasını da çiğnemiş oluyor zaten şu an. İkincisi, NATO'ya üye yapılmayacak. Üçüncüsü, Ukrayna topraklarında herhangi bir yabancı asker de bulunmayacak. Dördüncüsü, Avrupa Birliği üyeliği de olmayacak. Bakın bu yeni bir şart ve daha önceden e, onaylamıştı e, Rusya Avrupa Birliği'ni, e, Ukrayna'nın Avrupa Birliği'ni, ama şu an gittikçe e, süreç geçtikçe Rusya'nın e, Ukrayna üzerindeki şartları da ağırlaşıyor. Beşincisi, Ukrayna'nın güvenliği için Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi tarafından sorumlu tutulmasını istedi Rusya. Şimdi bu son nokta gerçekten çok önemli. Çünkü Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi on beş üyeden oluşuyor ama beş daimi üyesi var. Bu beş daimi üyesi Çin, Fransa, İngiltere, Amerika ve Rusya'dır. Dolayısıyla bu beş ülkenin kararlarıyla veto etme hakları var herhangi bir e, dünyadaki barış veya güvenlik e, konularına. Şimdi Güvenlik Konseyi on beş ülkenin bir araya gelerek ulusal barış ve güvenlik hakkında kararlar aldığı bir forumdur. Ama e, az önce de belirttiğim gibi bu on beş üyenin içinde sadece beş üye veto hakkı vardır. Şimdi Rusya, Ukrayna'nın güvenliğini bu konseyin altında alarak esasında başta Avrupa Birliği'nin ve İngiltere'nin Ukrayna üzerinde yürüttüğü bu vekalet savaşının ve propagandasının da sonlandırmak istiyor. Bu çok çok önemli. Şimdi Rusya bu şartları koyarken Ukrayna'nın da yaptığı tren kazasını terör eylemi olarak tanımladı. Bakın bu, bu da çok önemli bir nokta. Putin saldırı sonrası ulusal televizyona e, yaptığı bir açıklamada Ukrayna artık bir terör devleti olduğunu ve Zelenski'nin bir terörist olduğunu, teröristler tarafından da yönetildiğini, Rus devleti asla bir teröristle masaya oturmayacağını, müzakere etmeyeceğini, ancak Ukrayna devletiyle her türlü müzakereye açık olduğunu da açıkladı. Dolayısıyla sadece bu açıklamadan görüyoruz ki Rusya özellikle bu saatten sonra Amerika'yı sadece muhatap alacaktır. Yani Avrupa Birliği, Almanya, İngiltere zıplasa da hoplasa da Rus tarafından e, dikkate alınmayacak. Ancak Zelenski'nin çözümsüzlüğe götüren tavrı ve e, Avrupa Birliği'nin de böyle e, anlamsız bir e, savaş ısrarı yarın şartları daha da ağırlaştırabilecek ve Rusya Odessa'yı ve Kiev'i bile isteyebilir.
Şimdi çünkü özellikle Avrupa'nın saçmalıkları devam ettikçe görüyoruz ki Ukrayna daha fazla kaybediyor. Ve Zelenski de nasıl bir e, gerçekten hani e, aptalsa bunu da göremiyor ve bu bedeli de halkına ödetmeye hazır. Rusya'nın koşulları çok açıkken Ukrayna'nın da koşulları açıkçası hiç açık değil. Yani Avrupa Birliği ne isterse e, Zelenski de onları söylemeye çalışıyor. Dolayısıyla Ukrayna her geçen gün daha fazla da kaybediyor. Şimdi Amerika'ya sunduğu şartlar bunlar Rusya'nın. Peki Amerika ne istiyor? Yani şimdi bu şartları yerine getirdiği takdirde Amerika ne istiyor Rusya'dan? Amerika'nın istediği çok basit esasında. Amerika şu an e, içeride İsrail lobisi tarafından, çok güçlü İsrail lobisi tarafından İran konusunda çok sıkışmış vaziyette. Yani e, Gazze ve İran konusu gerçekten başını çok ciddi anlamda ağrıtıyor Trump'ın. Dolayısıyla bu koşulları kabul etmesi karşılığında da Amerika Rusya'dan İran'la müzakere etmesini istiyor. Yani nükleer e, gücün daha fazla arttırmasını e, engelleyecek bir görüşme yapmasını istiyor e, Amerika Rusya'dan. İstanbul görüşmesinden sonra da Putin ve Trump arasında gerçekleşen bir buçuk saatlik telefon görüşmesinin özünde esasında Rusya İran konusunda Amerika'ya nasıl yardımcı olabilirdi? Bu hani çok önemli bir nokta Amerika açısından ama gerçek olarak baktığımızda mümkün mü? Yani açıkçası çok da mümkün gözükmüyor. Çünkü Amerika'nın Avrupa'da şu ana kadar yürüttüğü politikalar tam tersi etki yarattı bölgede. Yani bunu da çok net görmemiz lazım. Çin, Rusya, Kore ve İran esasında e, yakınlaştı. Amerika'nın ve İsrail'in bu tavrından dolayı yakınlaştı ve özellikle bir güvenlik bloku oluşturdu. Dolayısıyla e, Rusya bu güvenlik blokunu tehlikeye atacak herhangi bir şey e, yapmaz açıkçası şu an. Ayrıca Avrupa'nın da şu an çok yoğun bir şekilde işte Rearm Europe projesi de e, Rusya'nın daha ileride daha da e, savun yani daha da bir e, sıkıntıya düşebilecek tehlikesini ortaya belki koyabilir gerekçesiyle de Rusya'nın esasında bir çıkarı yok İran durumunu çözmesi için. Bir de Avrupa neden bu Ukrayna Savaşı'nın bitmemesi için bu kadar yırtıyor kendini, ona da bir bakalım. Avrupa başta İngiltere, Ukrayna'ya ülkenin kurtulması açısından yardım etmiyor. Tam tersi kendisi riske girmeden, şehit vermeden Ukrayna'yı Rusya'nın zayıflaması için kullanıyor. Bu yeni bir plan değil. Zira bin dokuz yüz kırk beş yılında İkinci Dünya Savaşı'nın bitiminde bizzat Winston Churchill tarafından İngiliz derin devletin stratejik planları dahilinde olan Operation Unthinkable, yani düşünülmez bir operasyon hayata geçirmesinin bir parçasıdır bu.
İkinci Dünya Savaşı sonlandığında İngiltere uzun vadeli Sovyetlerin bitirilmesi ve nasıl darmadağın edilmesi için planlar kurdu. İşte bu operasyonun da parçasının devamı budur. Günümüzde İngiltere'nin bu savaşın arkasındaki durmasının ana nedeni bin dokuz yüz kırk beş yılında İngiliz derin devletin Rusya'nın yok olması için çizdiği bir master plan olmasından kaynaklanıyor. Yani düşünebiliyor musunuz? bin dokuz yüz kırk beş yılından itibaren İngiltere bu yönde çalışıyor zaten. İşte o yüzden İstanbul görüşmelerinden bir gün önce, bakın bir gün önce M I altı Ukrayna üzerinden Rusya'nın, e, Rusya'ya saldırı düzenledi. Görüşmeyi sabote etmek istedi ancak aynı zamanda Rusya bu toplantıya katılmamasını sağlamak istedi. Ama bu, e, yani toplantıya katılarak bu plan boşa düştü. İngiltere stratejik nükleer üssü vurarak esasında iki bin on yılında Amerika ve Rusya arasında yapılan New START anlaşmasının ihlal edilmesini sağladı ve Rusya'da karşı savunma, kendisini savunmak açısından da saldırıya geçme imkanı tanıdı. Dolayısıyla esasında İstanbul görüşmelerinden önce bu saldırının yapılması hem toplantıyı sabote etmekti hem de Rusya'yı tahrik ederek karşı saldırı yapmasını, e, hedefledi. Bir başka strateji de gördüğüm kadarıyla açıkçası Avrupa Ukrayna Savaşı'nı destekleyerek mümkün olduğu kadar Rusya'nın fazla asker kaybetmesini de sağlamak istiyor. Böylece ordusu gittikçe zayıflamasını, e, istiyor. Rusya yıllık yirmi bin asker kaybettiğini hesaplayarak, e, yola çıkıyor herhalde İngiltere burada. Ne kadar savaş uzarsa Rus ordusu o kadar zayıf düşeceğini ve kendilerinin de daha güçlü olabileceğini de hesaplıyorlar. Tamamen Ukrayna üzerinden. Yani Ukrayna, e, söz konusu değil burada. Şimdi bu da bir mantık. Ancak esasında Avrupa kendisini ekonomik olarak perişan ediyor bu süreçte. Amerika olmadan da kendisi savunmasız olduğunu da gösteriyor ve İkinci Dünya Savaşı'nı başlatan koşulları yeniden oluşmasını tekrar önünü açıyor. Ama, e, tek fark var bu sefer. Milliyetçi cephe güçleniyor ama milliyetçi cephe bu sefer savaş isteyen taraf değil esasında. Dolayısıyla çok değişik bir, e, süreç var burada ama Avrupa'da kaybediyor, Ukrayna kaybettiği gibi. Son olarak da on iki bin hayatlarını kaybeden askerlerin cesetlerinin takas edilme konusuna da biraz değinmek istiyorum sizinle. Çünkü bu, e, çok acı bir şey gerçekten. Rusya anlaşma gereği, e, ilk belirtilen ceset sayısını teslim noktasına getirdi geçen gün. Ancak Ukrayna'da belirtilen noktaya ne geldi ne de kendi askerlerine teslim aldı. Yani düşünebiliyor musunuz bunu? Yani altı bin asker e, Rus elinde ve almıyor Ukrayna. Bunun üzerine Rusya elindeki tüm cesetlerin tam listesini yayınladı. Yani bu e, Ukrayna'da infial yaratmış vaziyette. Korkunç bir şey ama Zelenski'nin bu cesetleri teslim almamasının esas nedeni daha da vahim. Çünkü e, Ukrayna yasalarına göre e, her şehit düşen insanların ailelerine çok ciddi bir tazminat ödenmesi lazım. Ve bu tazminat miktarı milyarlarca dolar e, karşılığında olacaktır. Dolayısıyla Zelenski o parayı ödemek istemiyor ailelerine. İşte özet olarak e, bazı konuları size belirtmek istedim. Çünkü Alman Başbakan Merz'in Trump'la görüşmesi gerçekten hiç başarılı geçmedi, fiyasko diyebiliriz. Ama Avrupa Amerika'nın çıkarları gereği değişen politikasını net göremediği için ve bile bile bir ülkeyi yani Ukrayna'yı yok etmeye çalıştığı için kendi çıkarları nedeniyle gittikçe daha da derin bir kuyuya doğru iniyor. Dolayısıyla bu süreci takip etmeye devam edeceğiz. Ama e, görüyoruz ki e, bundan sonraki süreçte özellikle kış daha da sert geçecek Avrupa için ve kendisi vazgeçmek zorunda kalacaktır yani e, savaştan. Evet, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. E, bu yayını eğer faydalı bulduysanız lütfen beğeni yapmayı ve abone olmayı da lütfen unutmayın. Destekleriniz benim için gerçekten çok önemlidir. Bir sonraki yayında buluşmak üzere. Hoşça kalın.